Bugün dedim kendime Batman'a gideyim. Önce Hasankeyf'te görülmemiş tarihi yerler var. Orayı göreyim dedim. Ah, hemen teknemize bindik, karşı tarafa geçiyoruz. E gelmişken bir de Titanic yapayım dedim lo. Tev göle yandan gel. Tek başına olur mu lo? Karşı tarafta sayısız mağaralar var ha. Denizin ortasında bir ağaç ve üzerinde bir sürü kuş. E güneş keyfisi yapıyorlar lo. Uy, o nedir? Cinsiyet partisi mi? İlk defa görüyorum. E biz de tanıklık edelim lo. Acaba kız mı erkek mi? Gım gım, gım gım, gım gım. He, erkek çıktı. E kısmet. Memuzin filmi burada çekilmişti. Kız buradan atlıyor, intihar ediyor. Burası Hasankeyf Kalesi. Burada ne ararsan var. Küçük saray var, büyük saray var, Ulu Cami var. Yani ne ararsan var. Kocaman bir şehir. Bu aşağısı da zindan. Yani insanlar aşağı atıyorlar direkt. Ya peki bu mahkumlar ne zaman çıkacak? E burası da işkence yeriymiş. Ah, herhalde suçluları bu deliklerden işkence ediyorlar. Çeşit çeşit mağaralar var. Ve nihayet tepeye geldik. Burası da Ulu Cami. Bir tane seccade. Herhalde yakın zamanda kullanmışlar bu camiyi. İkinci kat herhalde müezzinlerin yeridir. Gelmişken caminin minaresine de bir çıkayım dedim. Çıktım çıkmasına ama manzara muazzam ya. Kocaman bir şehir burası. La durun, kavga etmeyin. Aha, küstüler. Aşağıya da kocaman bir vadi yapmışlar. E tekne sahipleri sağ olsun bize biraz daha kolonya hediye ettiler. Tekneden çıktık, yukarı çıkıyoruz. Şimdi bir de müzeyi bir tur atalım dedim. Müzenin girişinde Koç Camisi'nin eserleri bulunuyor. O ne la, fosil mi? İyi de burada deniz var mı? Demek ki çok eskiden varmış. E herhalde insanlar yokken lo. E halay da gerçekten doğadan çıkmış. Bakın bu da kanıtı. Şevke oynayasım geldi ha. Haso mana beso. Ölüler eskiden böyle gömülüyormuş. Yani ana karnındaki gibi. Sonra da ölüleriyle beraber aynı yerde yaşıyorlarmış. Müzede daha çok şey var ama bizim zamanımız yoktu. İşte bu gördüğünüz her şey karşı taraftan buraya taşınmış. E tabi Zeynel Bey Türbesi de buraya taşınmış. Bakın eski hali ve yeni hali. A şimdiki yolculuğumuz Mor Kuryakos Manastırı. Bu manastır daha yeni yeni keşfedilmiş ve onarılmış. Eski hali içler acısıymış. Burada tonlarca, kamyonlarca çöp ve moloz çıkarmışlar. E iyi de yapmışlar. Lo ellerine sağlık. Tertemiz olmuş her taraf. Bu manastır tam 1500 yıllık bir tarih. Kapının önünde dedim kendime bir fotoğraf çekeyim. Vi kapı açıldı. Kocaman bir manastır. Her kapı her yere çıkıyor işte. Batman İl Kültür Müdürlüğü buraya çok önem vermiş ve bu eseri ortaya çıkarmış. Burası da onların ibadet bölümü. Tepede de sekizgen işaret. Burası üç katlı bir şey. Gez gez bitmiyor zaten. Ama manzarası, her şeyi çok güzel. Her şey aslına uygun bir şekilde korunmuş ve onarılmış. Bakın eski perişan hali ve yeni hali ne kadar güzel olmuş. E burası da dinlenme olası. Dedik kendimize oturan birer çay içelim. Kendime bir çıra buldum. Hemen yaktım. Çocukken çok yapardım. Buradaki gezimiz tamam. Şimdi yolculuk Malabadi Köprüsü'ne. Malabadi Köprüsü Diyarbakır ve Batman'ın tam ortasında. Bir kısmını Diyarbakır işletiyor, bir kısmını da Batman. E kardeş payıdır lu. Eskiden kervanlar bu yolu kullanıyormuş. Köprünün içinde ayrıca oteller var. Yani kervanlar arada dinlenmek için yer yapmışlar. Adımımı atıyorum, Diyarbakır. Bu tarafa dönüyorum, Batman. Mesafe bu kadar yani. Malabadi Köprüsü çok eski bir köprü. Bosna Hersek'teki Mostar Köprüsü'nden tam 419 yıl önce yapılmış. E Batman'a gelip de oyun oynamamak olur mu?
Yolculuk Batman Gercüş'e. Gercüş'te bugün üzüm festivali var. Ah hemen 20 dakika içinde Gercüş'e geldik bile. Oho, festival bizden önce başlamış bile. İçerisi tıklım tıklım maşallah. Tadısına baktım, üzümün tadısı hoştu. Başka standa gittim. Canım yine istedi. Biraz daha tadına bakayım dedim. E gelmişken Gercüş ayranı da içmemek olmazdı. O da festivalin içindeydi. Oh, işte hayatın gerçek tadı. Festivalde A'dan Z'ye ne ararsan her şey var. E çocuklar bile kendine eğleniyor lo. Onlara da bir yer açmışlar. E Müge Anlı da bize sağ olsun limonata ikramlamış. Üzüm festivali tabii ki üzüm bahçelerinde olur. Ha burada da ya Allah bismillah dedik, açılışı yaptık. E ben de kendime bir poşet aldım, dedim kendime biraz üzüm doldurayım. Festivale geri döndük. Bu defa dano pişiriliyor. Oh, danoyu da severim ha. E yalandan da ben yapmışım gibi bir de poz vereyim dedim. Şimdi de oturma yerine geldim. Dano'nun tadısına bakayım dedim. Oh, tadısı hoştu. Uy, kaşık varmış lan. Eğlenceli festival dolu dolu devam ediyor. Maşallah Batman her köşesinde insanlar gelmiş. E yani kafle kafle insanlar gelmiş lo. Sihirbaz beni de sahneye çıkardı. Dedi seninle bir oyun oynayacağız. Ağzında bir sürü kağıt var. Dedi bunları yut. Onun ağzında uçurtma kuyruğu çıktı neredeyse. Bende bir şey çıkmadı. Allah Allah. Yine geldik bir muhabbetin daha sonuna. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.